Herkese merhaba. Bugün sizlerle ağır ve gösterişli bir modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Modelim aşamalı bir model, birkaç aşamadan oluşan bir model. Yapımı basit, biraz zaman alan bir model, basit olmasına rağmen ama çok ağır ve gösterişli duran bir model. Modelimin yapımına geçmeden önce ben iki model arasında öncelikle 7 zürafa yaptım ve araya sinek kanatları ben 3 tane koyacağım. Yine 7 zürafa, 7 değil aslında 14 tane zürafa çekeceğim ve yine süslemeye geçeceğim. Bu 14 zürafanın üzerine de modelimi kuracağım. Şimdi modelimin yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle sinek kanadımı, üçlü sinek kanadımı yapmak istiyorum. Bir zürafa yapıyorum. Zürafamdan geri geliyorum, düğümümü atıyorum. Pırpırımı yapıyorum. Tepeye geliyorum. Düğümümü attım ve ipimi aşağı indiriyorum. Yine tepeye geldim. Düğümümü attım ve ipimi aşağı indirerek böylelikle aradaki süslemeyi tamamlamış oldum. Ben örnek olarak çıkarttığım için çok fazla sinek kanadı koymadım araya ama ben şu an 3 tane yaptım. Tabii ki 3'ten fazla da yapılabilir. Ben şimdi buraya 14 adet zürafamı yapacağım. 1, aslında 14 değil 8 adet zürafa yapmam yeterli. Çünkü 7. ve 8. zürafaların, normalde araya 7 zürafa bırakıyorum zaten. 7. ve 8. zürafaların üzerine modelimi kuracağım için 8 zürafa ya da bir fazla 9 zürafa yapmam yeterli. Bu 6. zürafam, 7, 8 ve 9. zürafam. 9 zürafa yeterli. Normalde ben süslemeden sonra iki süsleme arasına 14 adet zürafa yapıyorum. Yani şu araya 14 adet zürafa yapıyorum. Yine 7. ve 8.
Zürafaların üzerine de modelimin kuruyorum. Şimdi ben modelimin yapımına geçmek istiyorum. Zürafalarımı tamamladıktan sonra 7. ve 8. zürafaya şöyle görüldüğü gibi 2, 4, 6 ve 7. zürafam. 7. zürafama ipimi ekledim. Aynı şekilde 8. zürafamı da ekliyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum. Yuvamdan geri geliyorum. Ve yuvamın içerisine 6 adet pırpır yapacağım. Pırpırımın boyutu bu şekilde olacak. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Pırpırımı da yaptım. 6 adet pırpırımı tamamladım ve yine tamamladıktan sonra ipimi kesiyorum. Şuradaki fazlalık ipimi de keseyim. Evet. Ve en altı bu şekilde oluşturmuş oldum. Şimdi üst kata geçiyorum ve yine yeşil ipimi kullanacağım. Yeşil ipimi aldım ve yeşil ipimi beyaz zeminimin ilk pırpırımın üzerine ekliyorum. İpimi ekledim. Hemen yandaki pırpırıma geçiş yapıyorum. Geçişimi yaptım. Burada bir yuva oluşturdum ve yuvamın içerisinden geri geliyorum. Geri geldim. Buraya sinek kanadı yapacağım. Hemen sinek kanadıma başlıyorum. Üçlü sinek kanadı yapacağım. Pırpırımın tepesine ipimi ekliyorum. Aşağıya yuvaya ipimi indirdim. Tekrar tepeye çıkıyorum. Ve tekrar ipimi yuvaya indirdim. Evet. Ve böylelikle son kez tepeye çıkıyorum ve ipimi aşağıya indiriyorum.
Ve ilk sinek kanadımı tamamlamış oldum. Hemen ipimi ikinci, yani bu yuvamın bağlı olduğu pırpıra, sondaki pırpıra ipimi indiriyorum. Düğümümü attım ve yandaki pırpırıma geçiyorum. Yine burada da aynı şekilde yuvamı oluşturdum. Yuvamın tepesine geldim. İpimi ekledim ve burada bir adet pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine geldim. İpimi ekledim. Burada da aynı şekilde sinek kanadımı yapıyorum. Yine başa geldim. Ve yine ipimi indiriyorum. İpimi indirdim. Yine tepeye geliyorum. Son kez tepeye geldiğimde buraya, şuraya da göstereyim. Renkli iplerimi konduracağım yere bu kısma bir adet pırpır yapıyorum. Bu şekilde tepeye pırpırımı yaptım ve ipimi aşağıya indiriyorum. Yine alttaki pırpırımın içerisine ipimi indirdim. Yandaki pırpırıma geçiyorum. Yuvamı oluşturdum. Yuvamdan geri geldim. Ve burayı yine sinek kanadımı yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Tepeye düğümümü attım. İpimi yuvaya indirdim. Aynı şekilde tepeye geldim. Aşağıya indirdim. Aşamalı model olduğu için, birkaç aşamadan oluştuğu için zaman alan bir model. Yapım aşamaları basit bir model ama aşamalı olduğu için, fazlaca aşamalı olduğu için bu biraz zaman alıyor. Onun için zaman alan bir model ama ağır, gerçekten ağır duran ve gösterişli bir model. Yapıldığında, özellikle ütülendiğinde, ben modellerimi genelde ütülenmeden gösteriyorum. Ama ütülendiğinde harika duran, gerçekten göz alıcı gösterişli bir model ortaya çıkıyor.
Üçüncü sinek kanadımı da tamamladıktan sonra dördüncü sinek kanadıma geliyorum. Burada da yine pırpırımı yaptım. Tepeye düğümümü attım. Aşağıya indim. Yine tepeye geldim. Düğümümü attım. İpimi aşağıya yuvaya indirdim. Son kez yine tepeye çıkıyorum. Tepeye pırpırımı yapıyorum. Ve ipimi yuvaya indirdim. Yine burada da pırpırıma ipimi indiriyorum. Ve yandaki son pırpırıma da ipimi ekleyerek son sinek kanadımı da yapıyorum. Bir pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın tepesine geldim. Aşağıya ipimi indirdim. Yine tepeye ipimi ekledim. Ve aşağıya ipimi indirdim. Yine son kez tepeye çıkıyorum. Ve son kez yuvama ipimi indiriyorum. Burada tepeye başta ve sonda tepeye pırpır yapmıyorum. Çünkü sadece ortadaki sinek kanatlarının üzerine renkleri koyacağım için sondaki ve baştaki sinek kanatlarımı pırpır yapmıyorum. Ben ipimi kestim. Şimdi tepeye renkli, şöyle göstereyim, İplerimi koymaya başlayacağım. Normalde arada bu yuvaları daha kısa tutmak gerekiyor. Biraz ben geniş tuttum. Burada geniş tutulunca daha geniş yayvan bir şekil çıkıyor ortaya. Ama ilkinde şöyle göstereyim. İlk modelde daha sıkı tuttum, sık tuttum. Bunda görüldüğü gibi daha derli toplu duruyor. Ya böylece her ikisini de görmüş olduk. Yayvan bırakıldığında, geniş bırakıldığında nasıl olduğunu. Şöyle şimdi tepeye şurada 2, 4, 6, 8, 9. 9 adet pırpır yapıyorum. Ben burada mavi ip kullandım. Diğerinde mor kullanmıştım. Bunda şöyle ipimi ilk sinek kanadımdaki pırpırın tepesine ekledim. Ve buraya 9 adet boyutunu göstereyim. Bu boyda pırpır yapacağım.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 adet yaptım. Şöyle yaptığımda yana kayacaktır. Şöyle düzelttiğimde ve tepedeki 9 adet pırpırı tamamlamış oldum. Şimdi aynı renkten bir de sondaki, yani üçüncü sinek kanadıma, pırpırlı sinek kanadıma yapıyorum. Zaten toplamda 3 tane pırpırlı sinek kanadı yaptım. Sondakine de ekledim. Yine buraya da 9 adet pırpırımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9.'yu da tamamladım. Şöyle düzeltiyorum. Evet. Burada da ve 9'u da tamamladıktan sonra mavi rengi bitirmiş oldum. Son olarak en sonda ben ortasındaki rengi beyaz yapmayı tercih ettim. Onun için rengimi beyaz ipime ekliyorum ortadaki pırpırıma. Ve yine buraya da 9 adet pırpırımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, şuradaki pırpırıma takıldı, 8 ve 9. Son pırpırımı da tamamlamış oldum. Yine elimle bir düzeltiyorum şöyle. Ve burada da ipimi kesiyorum ve böylece modelimi tamamlamış oldum. Hemen şöyle bir elimle düzelteyim. Dediğim gibi ütü isteyen bir model. Şöyle göstereyim. Biraz önce de belirttiğim gibi ütü gerekiyor. Ütü gerçekten şart. Şöyle aradaki yuvaları, şu üstte beyaz kısmın üstüne yaptığımız yuvaları dar tutarsak böyle görüldüğü gibi daha derli toplu oluyor. Ama geniş tuttuğumuzda, geniş yapıldığında da bu şekilde görüldüğü üzere biraz daha dağınık oluyor. Yani dar tutmak daha derli toplu olmasını sağlıyor. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.